Evet, bugün 8 Nisan. Arılarıma bakmaya devam ediyorum. Şu kamera bir olmadığını düşündüm. Bir bakayım. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bu kovandan takviye almıştım hatırladığım kadarıyla. Diğer şuradaki kovana, sondaki kovana öyle düşünüyorum. 45 nolu kovana takviye verildi. Bir insanda verilen iki peteği yarısına kadar kabartmış. Bu şimdi benim baktığımda 2 Nisan'dı. Bunu yazmayı unutmuşum. 1 Nisan'da, pardon 31, özür dilerim, 31'inde iki tane ham petek verilmiş. 1 Nisan'da da bakılmış. Bir gün sonra yarısına kadar kabartılmış. O tarihten beri de bakmadım. Evet, yemlik içine dalak atmaya başlamış. Ufak ufak. Ama yemlikteki şurubu çekmiyor. Bu da fondonu yarım bitirmişler ama dışarıdan nektar geldiği için şuruba hiç yüzüne bile bakmıyorlar. Ekşi şurup da değil, taptaze şuruptu. İçinde de bayağı arı ölüleri var. Ben bu şurupları sevmedim zaten. Yani bunlardan hep sorun yaşadım. Anca bunlar yazın böyle sıcakta sıkıntı çıkartmıyor bu şuruplar. Evet. Şimdi 2, 4, 6, 8, 9 çerçeve bir arımız bu. 9 çerçeve olmuş. Bir bakalım o verilen ham petekleri, iki tane ham peteği kabartmış mı kabartmamış mı? Ona bakmış oluruz hem. Ama benim gördüğüm kadarıyla da kabartmış gibi duruyor sanki. Evet, burada kütük gibi bir balı var. Evet. Polen. Olduğu gibi polen ve bal var. Bu tarafta açık bir alanı var biraz. Bunu bir kere böyle çevireceğim. Bu kesin açık alanı yavru tarafa çevireceğim ki belki yavru atar. Şöyle bir oynatalım da rahat çekelim. Evet. Şöyle kendimize bir alan yapalım. Şimdi bu verilen ham petekti yanılmıyorsam. 2 numaraya veriyorum çünkü. Evet. %80 kabartmış. Yumurta da atmış.
Komple yumurtayı atmış. Ta buralara kadar yumurtayı atmış. Anamız da buralarda olabilir. Evet, anamız da burada. Şurada anamız. Şimdi bu bir yandan buralara yumurta atıyor. Şimdi bunu bu tarafı daha çok kabarttığı için böyle çevireceğim. Burada kabartılmayan bir bölge var. Şimdi bunu böyle çevireceğim. Burada yavru düzeyine bakalım mı? Yavruya. Neyse bakalım, yavruya da bakalım. Teker teker kontrol etmiş oluruz. Evet, burada yavru düzeni bakın. Evet, maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Evet. Burada şuraya kadar larva olmuş artık. Buralar komple peteği komple yavruya çevirmiş. Evet, çok huylandı bu arı. Bazen sakin oluyorlar. Bugün kapalı bir hava var. Arılar o yüzden sert. Dün bakarken gayet sakindilerdi. Şimdi bakın. Daha önce verilen ham petek komple kapatılmış artık. Maşallah subhanallah. Kitap gibi bakın. Görüyorsunuz. Kitap gibi. Evet, burada da bakın erkek arılar erkekleri de atmaya başlamış. Artık buralar erkekler. Buralar günlük olduğu gibi larva günlük. Maşallah subhanallah. Evet.
Şimdi bu da diğer verilen ham petekti. Yanılmıyorsam. Evet. Bakın. Buna da olduğu gibi günlük ve larva olmuş artık. Maşallah subhanallah. Bunu da kabartmış. Aslında bu arı bir tane, bu arada soktu bir tane. Evet. Şu anda 2, 4, 6 tane yavru oldu. Bir tane daha çekeceğiz. Evet. Bunda ne var? Evet. Buna da günlükleri döşemiş. Bunu da açmış arkadaşlar. Bu da yavruya geçmiş. Evet. 8 çerçeve, 7 çerçeve yavru oldu. Şimdi duvara bir bakalım. Duvarda yavru olduğunu düşünmüyorum. Kütük gibi balı var. Evet. Bu taraf polen ve bal. Bu taraf biraz daha boş. Böyle çevireceğim bunu. Belki yavru atar. Şimdi buna bir tane daha ham petek vereceğim. Ama bu güçteki bir arı için bir tane ham petek buna şey gelir. Az gelir. Çünkü zaten geçenlerde 31'inde verdiğim şeyi birinde yarısını kabartmış. Şimdi bir hafta sonra geldim. Bütün günlük atmış. Yani 7 çerçeveyken 2 çerçeve verdik. 9 çerçeve oldu. Şimdi bu güçteki bir arı buna fazla gelir. Bundan bir tane kapalı yavru takviyesi alacağım ben. Şu en çıkmaya yakın olanlar hangisi ise ondan alacağım. Bir bakayım şöyle. Şöyle bir kontrol edeyim. Şu sanki çıkıyorlar gibi geldi bana. Bakayım şuna. Yok, bunda fazla kapalı yok ya. Bunda daha günlük de var. Şu çerçeve nasıl? Evet, bu çerçevesini alacağım ondan. Bu çerçeveyi alacağım ondan. Evet, arasını silkeliyorum.
Evet. Şimdi bu çerçeveyi diğer şuradaki kovana vereceğim. Biraz daha çekelim. Biraz fazla kalmış orası. Evet. Evet, bu arı yeterli olmalı. Şimdi bunu buraya vereceğim. Şimdi buna iki tane ham getireceğim. Videoyu durdurayım. Evet. İki tane ham getirdim. Bunları ikilere veriyorum. Duvara ayırıp ikilere veriyorum. Şu anda arımız, oradan bir tane kapalısını aldım. Arımız şu anda 10 çerçeve olacak eğer bunları kabarttı mı. Birini almıştım. Kapalısını. Tamam. Bu şekilde. Şimdi varroa ilacını verelim. Şuraya biraz daha fazla atalım arıların üzerine. Evet. Şimdi bunu kapatıyorum. Yazıyorum iki tane ham verildi diye. Bir tane takviye verildi diye. Şu arılar çekilsin, eziliyorlar yoksa. Bu da bu şekilde. Şimdi ben deftere yazacağım buna iki tane ham verildi diye. Bu kadar.